Sayın seyirciler, Ünü Haber'e hoş geldiniz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Türkçe Topluluğu ve Temel Eğitim Topluluğu tarafından Karagöz'ün Düşü konulu gölge oyunu gerçekleştirildi.
İnönü Üniversitesi Türkçe Topluluğu ile Temel Eğitim Topluluğu tarafından yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Karagöz'ün Düşü konulu gölge oyunu gerçekleştirildi.
Arkadaşlar, Karagöz kankanın ne demek olduğunu bilmiyor mu? Söyler misiniz ona?
Hoca Ahmet Yesevi Konferans Salonu'nda düzenlenen etkinlik, İnönü Üniversitesi Hayriye Başdemir Ortaokulu ve T E D Koleji Anaokulu öğretmenleri ile öğrencilerin katılımıyla gerçekleştirildi. Topluluk üyeleri toplumsal konulara değinerek programa katılan öğrencileri hem eğlendirdi hem de farkındalık kazandırdı. Öğrencilerin yoğun katılımıyla gerçekleştirilen etkinlik, gölge oyununun yanı sıra çeşitli oyunların oynanmasıyla sona erdi.
Hatta benimle çalıyorsunuz. A, I, D.